Yok iyiyim ama vallahi iyiyim ama.
Bugün Galatasaray camiasının en önemli isimlerinden biri olan, Florya'nın nabzını tutan, Fatih Terim'in manevi oğlu niteliğindeki ekranda resmini gördüğünüz Tolga Taçyıldız'la birlikteyiz. Merhaba Tolga, nasılsın?
Evet merhaba, iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Galatasaray kaybetti. Gerçekten ben çok üzgünüm. Yani nasıl anlatırım bilmiyorum. Ama Galatasaray'ın mağlubiyeti beni derinden etkiledi. Sen nasıl buluyorsun bu mağlubiyeti? Beklendik bir mağlubiyetti bence.
Yani öyle denilebilir tabii de. Ama ya abi şimdi hakem hataları da vardı. Hakem hatalarına gelmeden önce ben bir oyun analizi yapayım.
Tabii abi.
Şimdi biz maça dörtlü savunma sistemiyle başladık, tamam mı? 4-2-3-1 tarzı gene. Yani 4-1-4-1 de denilebilir. Bu sistemde belirli üçgenler kurarak mesela Taylan, Van Aanholt, Cicaldau tarzı sola kayarak, Kerem'in de içe girerek oynadığı bir sistemdi. Üçlü üçgenler kurarak Van Aanholt'u savunmanın arkasına kaçırdık. Bunu ilk yarıda iyi yaptık gerçekten, onu şey demiyorum. Zaten golü de öyle bulduk. Van Aanholt'un çevirdiği, terste Emre'nin attığı. Bence bu sistem iyi işliyordu. Ama ikinci yarıda izlemedin galiba maçı sen.
İzlemedim, evet. Çünkü Galatasaray'ın kötü oyununu görünce ben gerçekten çok üzüldüm ve daha fazla izleyemeyeceğimi fark ettim.
İkinci Evet. İkinci yarıda Domenech Torrent hocamız üçlü sisteme döndü. Savunmayı üçledi. Bekleri orta saha çizgisine aldı böyle kanatlarına. Aynı Vitor Pereira'nın oynadığı gibi.
Evet.
Evet abi. İşte ondan sonra bizim üçlü geride, bu arada üçlünün ortasına da Aytaç'ı koydu. Herhalde top çevirsin dağıtsın diye.
Evet.
Aytaç'ı stoper de zannediyor olabilir. Onu da bilmiyorum bak. İşte o kanatlara koydu bekleri.
Evet.
Bizim kanatlar da tabii. Ha, bu arada Halil'i de çıkardı. Yani nasıl bir sisteme geçti bilmiyorum. Bir üçlüyü gördüm ben savunmada. Orta alanda Allah'a emanet yani. Herkes orta alanda dolaşıyordu bir ara. Ondan sonra beklerin her çıktığında zaten tek kanatlar beklere kaldı zaten. Bekler her çıktığında topu kaybettiğinde iki kanatta bomboş. Uçurtma gibi adamlar. Birinde Lobenitsi var zaten bir kanat.
Tabii ki. Ankara Gücü'nde de Galatasaray buna benzer bir gol atmıştı geçen sezon.
Heh. Uçurtma gibi adamlar kanatları maşallah değerlendirdiler oradan. Bir de arkadaşımız zaten Domenech Torrent'in analizini okumuştum ben birinden. Savunmayı çok önde kuruyor dediler. Gerçekten de bu maçta savunmayı çok önde kurdu.
Adamların, yalan söylemiyorum, en az 8-9 tane böyle arkadan pozisyon bulduklarını gördüm ya.
Tabii.
Vallahi billahi.
Hem de bir oyuncuyla değil, ben de maçın tabii ki birazını izledim. Bir oyuncuyla değil, iki oyuncuyla birden delici geldiler.
Evet.
Yani FIFA'da sen de çok iyi oynarsın.
Evet, evet.
FIFA'da bizim en sevdiğimiz pozisyonlardan biri nedir?
Yok.
Kaleciyle karşı karşıya olduğumuz zaman sağda boş adama pas atarız ki boş kaleye yuvarlasın.
Tabii, tabii, tabii.
Bütün pozisyonlar hemen hemen öyle gerçekleşti.
Tabii.
Yani tek adam araya kaçsa kaleci için çok iyi bir fırsat. Kapatırsın. Stoper için iyi bir fırsat. Ama iki adamla birden kaçtılar sürekli.
Evet, evet, tabii. İşte öyle yaptılar. Ya ilk yarıda gene iki tane bomboş ceza sahası altı pasın içinde karşı karşıya kaldı adam ya. Biri penaltı oldu zaten. Biri penaltı oldu, diğeri de kaçırdılar. Abi bu kadar savunmayı önde kurmanın ne anlamı var ya? Belki şunu istedi. Savunmayla forvet arasındaki mesafeyi kısaltayım ben dedi. Rakibe çok şans tanımayayım oradan dedi de. Rakip de çalışmış sana. Adam her attığı top arka topu pozisyon oldu sana. Bir kere zaten 2-1 öndeyken niye üçlüye döndün ki ikinci yarı?
Evet hocam.
İşleyen bir sistemin varken niye üçlüye döndün? Ya bence bu taktik üzerinden de biraz ilk maçı ama taktik üzerinde değişikliği bence maçı verdi yani, ne yalan söyleyeyim. Kanatlardan zaten ikinci yarıda pozisyon verdin. Zaten savunmayı önde kuruyorsun, öyle de pozisyon veriyorsun. İlk yarıda bir de şeyin savunmayı önde kurduğun için çok pozisyon veriyordu. İkinci yarıda üçlüye dönünce kanatlardan da bu sefer pozisyon vermeye başladı. Ya bence çok yanlıştı yani. Taktik analizim bu. Ha tabii hakem de konuşursak burada hakem de güzel bir maç.
Evet. Hocam hakeme birazdan geleceğiz. Yani ben hakeme gelmeden önce size bir sorumu yöneltmek istiyorum.
Evet.
Hakem her maçı etki ediyor. Biliyorsunuz ki Beşiktaş maçında da çok bariz VAR hataları yaşandı.
Evet.
Hakemle ilgili konuşuyoruz ama benim iki tane sorum var bu maçla alakalı.
Evet.
Birincisi Fatih Terim. Yani Fatih Hoca bugün kenarda olsaydı ne değişirdi?
Evet. Bir kere bence ilk yarıda Torrent'in başladığı dörtlü savunmayı ikinci yarıda değiştirmezdi Torrent gibi. Bence bu fark olurdu ikinci yarıda. Yine dörtlüye devam ederdi. Ha, hücum setleri konusunda Torrent hücum seti çalıştırmış mesela. Onu fark ediyorsun yani. O küçük orada solda özellikle kurduğu üçgenlerle Van Aanholt'u arkaya kaçırdı filan. Yani orada Torrent bir hücum seti çizmiş. Ha, ama savunma setinde de yani savunmada da bence Fatih Terim önde Torrent.
Evet hocam.
Ya bence böyle. Yani Fatih Terim olsaydı bu maçı en az berabere bitirdik bence biz. Çünkü ikinci yarıda üçlüye dönmezdi Fatih Terim. 2-1 öndeyken bir de 2-1 öndeyken sen Halil'i alıyorsun kenara. Ne diyorsun takıma? Biraz bekle.
2-1'e biz bağlayalım iş. Abi zaten sen savunmayı önde kuruyorsun. Arkaya atılan toplar da zaten adamlar bitiriyor iş. Yani bence Fatih Terim olsaydı bu maçta bir beraberlik alırdık en azından. Yani şundan dolayı dediğim gibi ilk yarıdaki dörtlü oyunu ikinci yarıda da devam ettirdi. Bence ikinci yarıdaki üçlü sistem maçı verdirtti Galatasaray'a. <clears throat>
Evet hocam. Bir diğer sorum da biliyorsunuz ki Beyaz Futbol'da dün Torrent Hoca'nın yardımcısı, kovulan yardımcısı, o olayla ilgili konuşuruz isterseniz hocam. Ama izlemişsinizdir o videoyu.
Hı.
Beyaz Futbol'a çıktı.
Hangi videoyu? Ben izlemedim.
Evet. Torrent'in yardımcısı. Evet, bu konuya daha sonra Torrent'in
Ha şey mi? Sen tercümanı diyor.
evet, tercümanı.
Ha, evet.
Bu tercüman arkadaşımız konusunda daha sonra geleceğiz ama şöyle bir ifade kullandı.
Evet, evet.
O ifadeyi not aldım bugün size sormak için.
Hı hı.
Dedi ki ben gittiğim zaman Dominik hocam 8 kez Hatay, pardon özür dilerim, 8 Hatay maçını izlemiş ve hepsiyle alakalı notlar almış dedi.
Evet.
Sadece Hatay üzerinde.
Evet.
Burada bir sorun var. Süper Lig'deki Hatay takımını mı izledi bu Dominik hocam, yoksa her başka bir Hatay takımı var dünyada? Bunu sormak istiyorum. Eğer 8 kez izlediyse neden başarılı olamadı?
Yani bence de başka bir takım izledi. Çünkü zaten Hatay'ın en büyük özelliği mesela o sağ kanattan koydukları Lobanisi'yi herhalde izlemedi. Yani o izlediği 8 maçta herhalde Lobanisi yoktu. Çünkü adamın zaten en büyük özelliği arkaya kaçmak.
Evet hocam.
Sen oyunda kurduğun için savunmayı zaten adama şey çıkartıyorsun.
Evet hocam.
Davetiye çıkartıyorsun.
Evet hocam.
Lobanisi. Ya, bence onun için Hatay takımı değil de başka bir takım izlemiş de olabilir yani. Yeni ya. Belli olmaz abi Hatay.
<laughs> Olabilir hocam. Evet hocam, hakem gelelim isterseniz.
Evet, gireyim abi şimdi. Öncelikle şey var. Mesela ilk yarıda Kerem'in pozisyonu var. Kerem'e müdahale var ceza sahası içinde. Kerem şöyle bir yalpaladı, bırakmadı kendini.
Evet, gördüm.
Bıraksaydı bence %100 penaltıyı çalacaktı.
Evet.
Bırakmadığı için çalmadı.
Evet.
Ama şimdi şurada şöyle bir soru sorayım ben de. Adamın illa yere mi düşmesi lazım penaltı olması için?
Hayır.
Adamı bozunca da penaltı olmuyor mu?
Oluyor. Ya benim bence oluyor hocam.
Evet. Şimdi bu bir. Evet. Şimdi ikincisi 2-1'de. 2-1 öndeydik. Bir top attılar sağa. Sağdan geldi adam. Net offside'da bu arada sağdaki adam. 2-1. Golden öncesini anlatıyorum. 2-2'den öncesini. Geldi adam. Net offside çalmadı onu. Tabii bizim orada Aytaç'ın da çok büyük hatası var. Dönen topu Aytaç aldı. Pası Hataylı'ya verdi.
Hataylı geldi, gol oldu. Şimdi burada şöyle bir kural var. Şöyle devreye giremiyor burada. Aytaç yani Galatasaray'a geçtiği için top kontrolüne devreye giremedi. Yani direkt o pozisyon gol olsaydı devreye girecekti ama işte burada şöyle bir soru sorayım ben de. Bu pozisyonun offside olduğunu nasıl görmedin de bayrak kaldırmadın? Bayrağı kaldırsa Aytaç o hatayı yapmayacak mesela. Duran top olacak. Herkes ileri gidecek. Yeniden işte sete dönecek oyun. Yani şimdi bu iki etti. Ondan sonra Sacha Boey'un pozisyonu. Mesela 3. gol. Bence net bir faul var orada. Çekiyor adamı. Sacha Boey'i. O gidiyor, gol oluyor. Orada VAR devreye girmiyor. Hakem zaten faul çalmıyor. Bayrak kaldıran hakem de zaten Allah'a emanet koymuşlar orada oturuyor. Her neyse yani 3 tane kritik bence hata var maçta. Yani hakem de bence maçı etki etti abi.
Evet hocam. Konularımız bugün yoğun. O yüzden sizi biraz fazla tutacağız.
Evet.
Hocam bir diğer soru da aslında girmişken konuşabiliriz. YouTube'da izlemişseniz bu yardımcı konusunda ne diyorsunuz? Yani çevirmen konusunda adamın haklı olduğunu söyleyen var, haksız olduğunu söyleyen var.
Valla.
Bakın Hakan adı güzel bir yorum yapmış. Burada hocamıza sorar mısınız demiş.
<laughs>
Hakan adı güzel yazmış. Demiş ki adamın ekmeğiyle Burak Elmas oynadı demiş. Burada hocam bu top tamamıyla sizde.
Valla adam ekmeğini bence tuttuğu kulüp Beşiktaş'ta kazansa daha iyi olur. Önce şöyle bir söyleyeyim.
Evet hocam.
Ondan sonra da şimdi Galatasaray takımında çalışmak için öncelikle Galatasaray'a saygı duymak gerekir. Galatasaray'a malum takım diyemezsin bir kere. Dediğin an zaten başa yani göreve gelmesi hatayken göreve getirmek çok daha büyük bir hata tabii de. İşte öncelikle zaten göreve gelmemesi lazımdı bu adam. Şimdi göreve getirenler de Burak Elmas yönetimi. Yine bir hatasını bulduk burada.
Burak Bey'e en son konu olarak geleceğiz.
Yani hatası çok zaten.
Yani
Aynen ona geliriz. Malum takım diyemezsin. İşte arkadaş çok iyi Türkçe biliyormuş galiba. Onun için zaten Domenech Torrent'in yardımcılığını, şeyini, tercümanlığını yapacaktı. Çok iyi Türkçe bildiği için.
evet.
Ama çeviriden, artık İngilizce çeviriden mi çevirdi Türkçeyi bilmiyorum. Galatasaray'ı malum takım diye çeviriyor. Şimdi bu çevirmen arkadaş, çok iyi Türkçe bildiğini iddia eden arkadaş niye çeviriden çeviriyor Türkçeyi? Türkçe bilmiyor mu bu adam zaten?
Hocam öyle değilmiş konu. Adam İngilizce yazmış.
Nasıl?
Adam İngilizce yazmış.
Evet.
Çeviriye Türkçe olarak geçtiği için adam Türkçe bir mesaj atmamış. Çeviride malum geçmiş. Yani siz şu an bir yazı yazıyorsunuz Türkçe, İngilizce otomatikman çeviriyor. Biz YouTube'a bir video attığımız zaman da otomatik dillere çeviriyor. O dillerde kendisi bir yazı yazıyor. O yüzden adam tamamıyla İngilizce yazmış, Türkçe'ye bilgisayar kendisi çevirmiş. Böyle bir iddiası var.
Evet.
Aynen. Bunu hesabından paylaşıyor mesela.
Yok, İngilizce yazıyor. Bu İngilizceyi gönderiyor.
Hı hı.
Facebook otomatikman artık Facebook'ta mı Instagram'da mı paylaştı.
Hı.
Türkçe çevirisinde malum kelimesini kullanıyor. Aslında adam ben malum kelimesini yazmadım, görünen kelimesini yazdım diyor.
Ya olsun da bence yine birine teyit ettirecekti abi. Yani birine teyit ettirmeden atmayacağım o zaman diye. Yani sonuçta malum takım ifadesi çıktı orada. Yani onu kullanmış bir adamın bence Galatasaray'da yine de işi olmaz. Yani her ne kadar dediğin gibi eğer öyleyse çeviri hatasına da maruz kaldıysa bile bence gene işi yok. Ki ayrıca bildiğim kadarıyla Beşiktaşlı bu arkadaş.
O Evet, onu da açıkladı.
Delgado ile fotoğrafı ne var? Bir şey var. Kartal falan.
Onu da açıkladı. Ben Türkiye'de hiçbir takımı desteklemiyorum. Benim Delgado çok yakın arkadaşım. Zor zamanlarımda beni evinde ağırladı. Bana kapısını açtı. O zamanlarda Beşiktaş'ta oynuyordu. Ben de arkadaşımın takımı olduğu için Beşiktaş dedim. Benim evim daha sonra Kadıköy'deydi. Bana sordukları zaman Fenerbahçe dedim. Sonuç olarak her Türk takımı benim için aynıdır. Ben aslen Barcelonalıyım. İtalya'ya da gitsem bir gün Romalı olurum, bir gün Juventuslu. Bu benim için önemli değildir. Ben profesyonelim diye bir açıklama yaptı.
O zaman bu arkadaş yani <laughs> her girdiği ortama büründü.
Evet hocam, YouTube'dan telif yemeden bu konuyu geçebilir miyiz hocam?
Nasıl bakmak lazım? Değil mi?
<laughs> Evet.
<laughs> Evet. Tamam, geçelim.
<laughs> Bu konu biraz sıkıntılı.
<laughs>
Evet hocam, ben şimdi notlarıma bakıyorum.
Evet.
3-4 konumuz kalmış. Yaklaşık bir 5 dakikamız da var zaten. Ben şöyle bir soru sormak istiyorum.
Evet.
Necati Ateş ve Selçuk İnan için Fatih Terim kendini ateşe attı diye yorumlar var. Bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Ya evet, biraz Fatih Terim işte o babacan tavrıyla hani yola çıktığımı yolda bulduğuma değişmem mantalitesi var bence Fatih Terim'de. Onun için Necati ile Selçuk'u yarı yolda bırakmak gibi herhalde düşündü. Ondan bıraktırmadı ama bence Necati Ateş'le Selçuk'u gene yardımcı antrenörlük şeyinde tutsun. Mesela tutsaydı. Ama onun yerine bir iki tane daha yardımcı antrenör getirseydi mesela Riera gibi, ne bileyim o zamanlar konuşulan kim varsa işte onu getirsin falan.
Elmander.
Elmander, Riera falan yap.
Elmander çok çok yaklaştı diye biliyorum ben istihbarat olarak.
Evet, ben de öyle biliyorum. İşte bence iki tane daha yardımcı antrenör falan getirseydi daha iyi olurdu ya. Çünkü Selçuk'la Necati'nin çok Fatih Terim'e karşı çıkabileceğini zannetmiyorum.
Batuhan Bey sormuş. Hasan Şaş neden ayrıldı demiş yardımcılıktan.
Hasan Şaş.
Evet.
Vallahi onu ben de bilmiyorum.
Evet. Evet hocam. Bu soruyu da sorduk. En son Burak Elmas'a gireceğim. Ondan önce son olarak sahayı bitirelim. UEFA'da ne bekliyorsunuz?
Valla bu oyunda hiçbir şey beklemiyorum. Yani bence
Peki Domenech hocam için ne başarı olur? Böyle sorayım soruyu.
Domenech hocam için son 16'da fark yememek başarı olur bence.
Teşekkür ederim hocam. Teşekkür ederim hocam. Evet, son iki konumdan bir tanesi de neymiş diye notlarıma bakıyorum. Işıthan Gün. Kendisini tanır mısınız?
Evet. Kendisini tanımam. Şimdi bir kere kendisini tanımam ama sağ olsun kendisini bize tanıttı.
Tanımak ister misiniz hocam? <laughs>
Geçmiş tweetleriyle. Tweetleri vardı geçmişte.
Evet hocam.
Gördünüz mü?
Görmedik hocam.
Evet. Şimdi <laughs> kelimelerimi seçerek konuşayım da. Şimdi arkadaşım kadınlarla
Hocam YouTube'a atıyoruz tekrar.
aynen kadınlara özel ilgisi var diyeyim.
<laughs> Söylemek istiyorum. Evet hocam.
Onun için çok da yorum yapmaya gerek yok. Burak Elmas da gerekeni yapar mı artık bilmiyorum. Yani gerekeni yapsa gerçi kendi gider de.
<laughs> O zaman hocam ben son konuma gireyim, topu size atayım ve son konumda tahmin edeceğiniz üzere Burak Elmas.
Pek zannetmiyorum gerekeni yapacağını. Evet.
Bu top sizindir hocam.
Çok net şekilde,
Yaklaşık 3,5 dakikamız var. Gayet rahat sabaha kadar konuşabiliriz.
evet. Çok net şekilde istifa etmeli. Son söyleyeceğimi ilk de söyleyeyim. Çok net şekilde istifa etmeli kendisi.
Evet.
Bir kere haklarımızı savunmuyor. Mesela bugün hakkımız yendi. Kendisi bir tane aranjörün doğum gününde olduğu söyleniyor. İddia ediliyor tabii. Bu kesin bir şey değil. Hakkımız yendiğinde ortalıkta yok. Camiasına racon kesiyor. Nihat abisine efendilik yapıyor mesela. Onun için bence Galatasaray tarihinin en gördüğü kötü başkandır. Yani daha bitmedi. Belki daha hala başkanlık süresi devam ediyor ama çok net şekilde Galatasaray'ın en kötü başkanı oldu. 6 ayda bunu başardı. Birlikte başaracağız dedi, başardı. Çok şey başardı.
Tek başına mı başardı hocam?
Evet, tek başına başardı. İlk geldiğinde birlikte başaracağız diyordu. Şimdi 2-3 gün önce basın toplantısında ben yaptım, ben gönderdim, ben görüştüm, bene dönüştü abi.
Evet.
Bizden bene geldi. O zaman ben sen bir zahmet istifa et kişisel olarak. Her şey bene döndüyse kişisel olarak da sen istifa et de. Bırak yani Galatasaray'ı. Çünkü bugün 13. sıradayız. Düşme hattıyla aramız 6 puan. Yani hiç iyi görünmüyor gerçekten. Belki şu an herkes olayın farkında değil ama yani 6 puan. Bu iki haftada biliyorsun hafta içi maç var, hafta sonu da maç var.
Rakibin ya artık bak şu duruma düştük. Bizim rakibimiz Trabzon olması gerekirken bizim rakibimiz Kasımpaşa oldu. Hafta içindeki düşme hattındaki rakibimiz oldu ya. Ben bunu söylemekten utanıyorum. Kasımpaşa oldu ya bizim rakibimiz. Ona yenilirsek 3 puan iniyor aramız. Öbür haftaya Trabzon'a yenilsen Kasımpaşa kazansa puanlar eşitleniyor.
Doğru.
Ya daha büyük rezillik ne olabilir? Ya bence bundan daha büyük rezillik olamaz. Yani burası Fenerbahçe değil, burası Galatasaray Kulübü.
Evet hocam.
Yani kimse Ali Koç'a sabredildiği gibi 4 sene sabredilmez burada.
Evet.
Burası Galatasaray Kulübü.
Başarıya alışık bir kulüp değil mi hocam?
Evet. Demokrasinin bence en fazla olduğu kulüp burası.
Evet hocam. Hocam süremizin sonuna geliyoruz. Son dakikalarımıza giriyoruz. Eklemek istediğiniz bir olay var mı? Yayına katıldığınız için görüşlerinizi, değerli fikirlerinizi, bilgilerinizi ve futbola dair o iyi futbol aklınızı bizimle paylaştığınız için çok teşekkür ederiz. Son bir dakika artık son eklemek istediğiniz bir şey varsa diye topu size bırakıyorum. Tekrardan çok teşekkür ederiz.
Son bir şey de futbolculara söyleyeyim.
Evet.
Hakemler filan, başkanlar filan derken bence biraz kendileri de karakter katmalılar oyuna ya. Gerçekten karakter katmalılar. Çünkü üstlerindeki forma öyle basit bir forma değil. Her oyuncuya da nasip olmaz. Onun için biraz karakter katmaları gerektiğini düşünüyorum ben. Son sözüm de budur inşallah. Galatasaray bu kötü durumlardan çıkar diyeyim.
Teşekkür ederiz hocam. Yayına katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.